Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'in kırsal mahallelerde başlattığı beton yol seferberliği ulaşımda konforu şehrin dört bir yanına taşımaya devam ediyor. Tüm hızıyla devam eden beton yol çalışmalarında tamamlanan 33. mahalle Artıklı oldu. Artıklı Mahallesi Muhtarı Abdullah Uzunyurt ve vatandaşlar Başkan Aşkın Tören'e teşekkür etti.
Mahallemizin Orta Sokak, Fettoğlu Sokak yollarının beton oldu ve çok da güzel oldu. Bu yollar daha önce stabilize olduğu için betona çevirdik. Aşkın Başkanımdan Allah razı olsun. Mahallem ve şahsım adına teşekkür ederim.
Yollarımızı yaptığı böyle ay ışığına ışık gibi gidiyek böyle. Allah çok versin. Çok yardımcı oldu bize. Çok güzel oldu yollarımız. Çok güzel. Hele bir camiye gittik bu seneki. Yani ışıksız gittik böyle. Çok güzel oldu. Yollarımız çok pisdi. İki araba gidiyor şimdi yan yana. Allah razı olsun Aşkın Tören'den.
Arabalarımız normal gelip gidemiyordu. Şimdi çok güzel oldu. Çok şükür Allah'ıma. Camimize rahat yine gidebiliyor. Sayesinde yollarımız yapıldı. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah razı olsun Aşkın Tören'den. Çok iyi. Başım üstünde yeri var.
Beton ihtiyacımız vardı. Aşkın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Betonumuzu döktü. Allah onun da ayağına taş değdirmesin.
Ayağımız çamur olmadan rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Aşkın Töre'ye Allah razı olsun. Yani bizi bu çamurdan şeyden kurtardı.
Yollarımızı yaptığımız için teşekkür ederim. Aşkın Tören'den Allah razı olsun.
Aşkın Başkan yollarımızı yaptığı hizmetlerini yapıyor. Çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Önceki berbattı. Bu hali güzel. Başarılar dilerim, hayırlı işler dilerim. Teşekkür ederim hizmetlerinden dolayı.
Çok güzel. Aşkın Başkan'dan Allah razı olsun.